Soruda AB vektörü eksi 2C vektörü artı BC vektörünün uzunluğu sorulmaktadır. E1 vektörü 1,0, E2 vektörü 0,1 koordinatlarına sahiptir. Yani A vektörü eşittir E1 ve E2 etkisiz olacağından bunları götürürsek 3,4'e denk gelecektir. Veyahut da yerlerine yazılarak da bu ifade elde edilir. Aynı şekilde C vektörünü bulmak için E1 ve E2'yi yok ederek katsayılarını yazarsak 1,1 olacaktır. AB vektörü ile BC vektörünün toplamı AC vektörüne eşittir. Yani ifade AC vektörü eksi 2C vektörü olacaktır. AC vektörünü bulmak için C ile A'nın koordinatlarını çıkartmamız gerekir. 1 eksi 3'ten eksi 2, 1 eksi 4'ten eksi 3 olacaktır. Eksi 2 tane C vektörünü de ifade edelim. 2 çarpı 1, 2 çarpı 1 yani 2,2'dir. Sırayla çıkartma yaparsak eksi 2 eksi 2 eksi 4, eksi 3 eksi 2 eksi 5. Bu vektörün uzunluğunu hesaplamak için bileşenlerinin kareleri toplamının karekökünü almamız gerekir. Eksi 4'ün karesi 16 artı eksi 5'in karesi 25. Buradan karekök 41 olmalıdır. Cevap B seçeneğidir.